Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün PES 2021 Mobile'da top açılımı yapacağız. Gördüğünüz gibi 6 tane silver balımız var. 6 tane de gold balımız var. Öncelikle silver baldan şu şekilde başlayalım. Silver balları direkt geçeceğim arkadaşlar. 82'lik Abraham geldi. Gümüş toptan açalım şöyle bir tane daha. 77'lik Uğurcan Çakır geldi, Trabzonspor. Arkadaşlar ben de Trabzonsporluyum. Bu Uğurcan Çakır'ı satmam. Milli takım kuracağım. Milli takımda Uğurcan Çakır'ı yükseltip oynattırırım. Büyük ihtimalle. Direkt geçelim. 78'lik Ayew geldi. Arkadaşlar yani kötü gitmiyoruz. 80'lik defansif orta saha. Arkadaşlar gri toptan 2 tane altın top bulduk. İyi ilerliyoruz. Sarı ve gri toplardan bir tane siyah bulsak gerçekten çok güzel olur. Son top. 75'lik forvet geldi. Şimdi ise altın top. Anlaş dedik. Hadi bakalım ne çıkacak. İngiltere'ye gidiyoruz. Kaleci kim bu? Pope. Açalım. Bir tane daha açalım. Şansımıza bakalım ne çıkacak. Bakalım. Nereye gideceğiz? Nereye gideceğiz? Tekrardan İngiltere'ye gittik. 81'lik stoper geldi. Açalım direkt. Nereye gidiyoruz? Tekrardan. Hayır, bağımsız bir oyuncu. Sarı top. Kim bu? Emrecan. Almanya milli takımında oynayan Emrecan. Bakalım şimdi nereye gidiyoruz? Arjantin'e gidiyoruz. Arjantin'den bir sarı top. Bakalım kim bu? Joshua. Açalım, bir top daha açalım. Nereye gidiyoruz? Burası neresi? Herhalde Paraguay.
Oyuncu ayrıntıları derim bakalım. Açalım arkadaşlar. Son bir topumuz. Bismillah diyelim. Bakalım ne çıkacak. İngiltere'ye gidiyoruz. Evet, bir sarı top daha. Kim bir Boley. Arkadaşlar buradan bir David De Gea çıksa çok güzel olur. Ama açsam mı açmasam mı konusunda çok kararsızım. Açmayalım arkadaşlar. En iyisi Perşembe günkü videoya bekleyelim. Neyse arkadaşlar, ben burada videomu noktalandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.